Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'tan yine beraberiz. Bu map daha önceden yapımı gösterilmişti YouTube'dan. Ben bu map'ı tanıtacağım. Map'a ben de ilk kez giriyorum. Artık öyle dolanacağım sanırım. Şurada merdivenler falan var. Güzel olmuş gerçekten. Burada villanın içine girelim. Zaten girecek şey yok. Yani başka dışarısında dolanacak bir yer yok. Niyeyse villaların hep kapısı tahta oluyor. Niye demir yapmıyorlar böyle düğmeli falan. Burada şeyler var. Başka kütüphane. Tabela. Kitaplık yine. Oo, çok güzel olmuş. Ay, yine içine girdik. Ha. Saksı gibi duruyor gerçekten. Şurada bir müzik diski şeyi var. Sonra şu girişleri cam yapmış, o da çok güzel olmuş. Şurada bir şömine var galiba. Şurayı niye yapmış acaba? Sonra başka. Şurada oturma yeri. O balkon. Şurada havuz var. Birazdan gireriz. Başka şöyle bakalım. Yine gezelim. Şurada tuvalet. Şey yapsaymış daha iyiymiş aslında. Bu neyse. Ha, duş mu? Evet, duş. Buraya duş yapmış. Banyonun şurası camdan. Ha, böyle bakıyorsun adamın şeyine. Ama sonuçta çok kişi yani. Bilmem ne.
Buraya baktık. Başka neresi kaldı ki? Başka burada mutfak var. İçinde bir şey var mı bunun? Yok. Şurada demir küp bloğu koymuş. Sonra şurada masa yapmış, acayip güzel olmuş. Şurada tablo. Şurada musluk herhalde. O az önce gördüğümüz tuvalet midir? Tuvalet yapma yeri yoktu. Ben o muslukları tuvalet sandım az önce. Buraya baktık mı oraya? Baktık herhalde. Başka bir balkon mu yoksa? Bakmışız. Şurada bir merdiven var. Çıkalım merdivenden. Aslında daha burada gezecek yerler var. Gerçekten güzel olmuş. Geçen bir tane villa mapı yine böyle paylaşmıştım. O böyle karışıktı her şey böyle. Burada televizyon herhalde, bu ne? Bilmem. Şurası giriş herhalde. Neyse hiç. Falan karışıktı o gördüğüm, yani böyle bu kadar güzel değildi, böyle kapının girişleri o kadar özenilmemişti böyle. Çok büyüktü ama o biraz böyle dağınıktı ya. Yani bu büyük ve şey tam bir şey. O biraz neyse. Şurada bir düğme var, bunu fark etmemişim. Hiçbir şey. Sonra şurada düğme var mı? Yok. Buzdolabı herhalde bu ama açılmıyor. Ha, çok güzel olmuş. Sonra buraya atlayalım artık, merdivenden çıkalım. Merdiven neredeydi ha? İşte merdiven de burada, şuradan çıkalım. Bu burada manzarada. Ben az önce düştüm mü? Bilgisayar çok kasıyor da belli bile olmuyor.
Bir çıkamadım ha. Ya üf, düşüyorum Allah aşkına, çıkamadım. İşte burası ikinci kat. Kapı niye açık? Sandığın içi boş. Evet, boş. Sonra o yatak acayip güzel olmuş. Şurada şey falan. Bu ne ki? Balkon. Buralara bakmıştık zaten. Buraya da baktık. Şuraya baktık. Bakmadık buraya. Burası yine tuvalet. İşte ben şunları o şey tuvalet sanmıştım yaptığımız yer. Falan. Ha, burada tuvalet yok herhalde. Yoksa şu mu? Evet bu. Ha, biraz garip olmuş. Bunu şey yapsaymış üstüne. Ha, bir de bir şey gibi olsaymış böyle. Adı nedir onun? Kabin gibi olsaydı falan. Tuvaletler pek güzel olmamış aslında bakarsanız. Ama yine de emek verilmiş. Tamam. Bu kat bitti herhalde şuraya da gezdiğimizde. Televizyon süper. Şömine mi var burada bir yerde? Şömine sesi duyuyorum ama şömine falan yok. Neyse. Şimdi üçüncü kat. Herhalde 3 katlı zaten. Üçüncü kata çıkalım. Bilgisayar acayip inanılmaz kasıyor. Ve yine düştük. Bu benim merdivenlerle ilgili acayip bir büyük sorunum var.
Ben bu survival modda arkadaşım sürekli şey yapardı. Böyle büyük mağaralara çıkmak için merdiven yapardı. Onun altında da lav vardı. Ben hep düşerdim. Videomu bitireyim artık. Üst kat da aynı. Fazla bir şey yok. Şurada büyük bir salon. Sonra balkon falan. Ama manzara acayip. Video.